Bugün Vasu'nun gidişinin üzerinden 2 ay geçti. O gittiğinden beri bu evin tüm yükünü sen çekiyorsun. Eğer burada olsaydı gerçekten çok sevinirdi.
Babaanne, annem ne zaman çıktığı bu ziyaretlerden dönecek?
Pişmanlığı ne zaman biterse o zaman dönecek. Neyse. Benim kitabımı okumam gerek. Kitabım nerede? Bir türlü bulamıyorum.
Babaanne o burada. Ben onu kaldırmıştım. Bir saniye hemen getiriyorum. Babaanne, sen kitabını bitir, ben sana çayını getireyim. Üstüne de sevdiğin gibi biraz krema koyarım. Baba? Baba, bu ne böyle? Sana ilacını vereli ne kadar oldu hala almamışsın.
Doğrusu ben hesap kitaba dalmışım işte.
Sorun değil baba. Şimdi sen benim yanımda ilaçlarını al da.
Ben sonra...
Baba, annem evde olmayınca sen kendine bakmayı ihmal ediyorsun.
Ben hiç Vasundhara'sız kalmamıştım. Sorun değil. Yavaş yavaş alışırım işte. Ben biraz içeride dinleneceğim.
Tamam.
Thapki? Neden ağlıyorsun?
Bir an annem olmayınca ev ne kadar eksik kalıyor. Hayalet gibi. Biliyor musun? Herkes bana aynı şeyi söylüyor. Her şeyi çok iyi idare ettiğimi söylüyorlar ama Bihan sen de biliyorsun ki ben asla annemin yerini alamam. Bihan, annem ne zaman aramıza dönecek?
Çok yakında Thapki. Çok yakında. Biz annem yokken kendimizi böyle hissediyoruz. Düşünsene annem, kim bilir o bizi nasıl özlüyordur, nasıl dayanıyordur. Ayrıca Thapki bak, biz annem geçmişi geride bırakabilsin diye gitmesine izin verdik. O çok yakında düzelecek, bize geri dönecek, göreceksin. Her şey yoluna girecek.
Umarım Bihan. Ailemizde her şey eskisi gibi olmalı ve bundan sonra başımıza kötü bir şey gelmesin.
Affedersiniz.
Evet. Kime gelmiştiniz?
Burası Bay Dhruv Pandey'in evi mi?
Evet. Buyurun, ne oldu?
Aslında Dhruv Pandey kanalı aniden terk etti. Kanal hisseleri bundan çok kötü etkilendi. Hisselerin fiyatları çok sert düşüyor. Kanal büyük zarar ediyor. Bu yüzden şirketimiz onun hisselerini satın almak istiyor. Evet efendim. Her şeyi aynı söylediğiniz gibi yaptım.
Evet. Ne dediler peki? Kanalı satacaklar mıymış?
Göreceğiz efendim. Ben elimden geleni yaptım.
Sakın bana ders vermeye kalkma, anladın mı? Bunu sakın yapma. Şimdi aç kulağını da iyi dinle. Sahtekarlık yapmaya kalkma. Eğer daha fazla adama ihtiyacın varsa adam topla. Para sorun değil. İstediğin kadar harca ama o kanalı mutlaka istiyorum.
Peki efendim. Birazdan kanalda herkesin katılacağı bir toplantı olacak. Ben bir şekilde herkese belgeleri imzalatırım. Efendim, bu anlaşma bugün mutlaka yapılacak.